Merhabalar ve hoş geldiniz. Ben Esra Odabaşı ve sizi Schleswig-Holstein Ayrımcılıkla Mücadele Derneği ile tanıştırmak istiyorum. Derneğimiz 2010 yılında kurulmuştur. Şu anda 14 üyeden oluşmakta ve çok sayıda gönüllü tarafından desteklenmektedir. Çalışmalarımızın amacı ayrımcılık karşıtı çalışmaları teşvik etmektir. Ayrımcılık karşıtı ve genel olarak kültürler arasılık ve sosyal katılım gibi ilgili konularda farkındalık yaratıyor ve bilgi sağlıyoruz. Kendimizi siyasette bir sözcü olarak görüyoruz ve yasama süreçlerine de katılıyoruz. Çalışmalarımızın en önemli kısmı ayrımcılıktan etkilenen kişilere danışmanlık yapmaktır. Yasal anlamda bu, yaş, cinsiyet, cinsel kimlik, din veya inanç ya da ırkçı veya etnik temelde ayrımcılığa uğrayan kişiler anlamına gelmektedir. Bu insanlara tavsiyelerde bulunuyoruz. Bize ayrımcılıkla ilgili deneyimlerini anlatabilirler. Danışmanlık seansı sırasında bu ayrımcılığa karşı nasıl yasal yollara başvurabileceklerini de ele alıyoruz. Örneğin, ilgili kişilerin istemesi halinde şikayetler mahkemeye sunulabilir. Etkilenen kişileri mahkemede temsil etmemize ve desteklememize izin verilmektedir. Çoğu zaman mağdurlar yasalar kapsamında ayrımcılığın var olup olmadığını değerlendiremezler. Etkilenen kişilerin kendilerini savunmak için ne gibi imkanlara sahip olduklarını değerlendirmeleri elbette zordur. Kanun kısa olmasına rağmen oldukça karmaşıktır ve hukuki uzmanlık gerektirir. Bir danışmanlık seansında hangi yasal adımların umut verici olup olmadığını ve hangi yasal adımların umut verici olduğunu öğreniriz. Danışmanlığımız ücretsizdir. Bu video klip ile ayrımcılıkla mücadele konusunda herhangi bir sorunuz varsa bizimle iletişime geçmenizi teşvik etmek istiyoruz. Bizimle iletişime geçerseniz ve haklarınızı talep etmenize yardımcı olabilirsek ne mutlu bize. Sizlerle birlikte ayrımcılık karşıtlığı konusunu toplumun ve siyasetin odağına daha fazla taşıyabiliriz. Bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Ana sayfamız www.advsh.de adresinden veya 0431 640 878 27 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz.